Ben Bilmem Eşim Bilir diye bir program var. Biliyorsunuz değil mi? Canlı bir program değil. Banttan yayınlanan bir program. Banttan yayınlanıyor. Canlı olsa söylemler, hadi iyi niyetle biraz bakarsın. Zerre kadar bakılacak, zerre kadar edilecek, zerre kadar izlenecek, eve girecek bir program değil ve bu yarışma programlarının en iyisi diyebilirim. En iyisi diyebilirim. Ama zerre kadar Müslümanın evine girmeyecek programdır. İslam ahlakını, aile yapısını, aile ahlakını yerle bir eden, ayakları altına alan bir programdır. Ve hiçbir küffar ordusunun İslam dünyasına bundan daha büyük zarar vermesi de mümkün değildir. Adam top tüfekle karşına çıksa komşunla beraber omuz omuza verirsin. Ama adam televizyonun ekranından karşına çıkıyor, çoluğunda çocuğunda bu zokayı yutuyoruz. Programa çıkıyor karı koca, yarışıyorlar. Bakın girin Google'a, oradan araştırın. O programın e, hileleri diye yazın, çıkar herhalde karşınıza. Yani böyle bir şey olmaz. Bunlar insanlar izliyorlar ya. Yarışma yapıyor kocası o olayı kazansın diye. Kocası da değil. Yutuyorsunuz. İnanıyorsunuz. Değil bunlar aile. Bunlar aile değil. Bunlar ajanslardan kiralanan kiralık kahpeler, pezevenkler bunlar. Bunların bir tanesi aile değil bunların. Böyle bir aile yapısı olmaz. Gidin girin araştırın bakın öğreneceksiniz. Rusya'da eğitim almış kahpenin dölü gelmiş hanım rolünde, aile rolünde çıkmış orada Türk milletinin ahlakını mahvediyorlar. Ve bunlar canlı yayın değil, banttan yayınlanıyor, banttan. Burada söylenen yanlış sözler neden tekrarla bu millete izlettiriliyor, neden? Orada bir yanlış söz sarf edilmiş ise, kocacığım diyor beni başkasıyla düşün diyor. Kocacığım beni başkasıyla düşün kazanırsın diyor. Kocasını tahrik etmek için kendisini orada aldatırcasına tahrik eden bir kadın, kadın müsveddesi, adeta fahişe olan bir insanın sözünü banttan daha sonra bu millete niye dinletirler? Kim yapar bunu? Adı Aydın Doğan olan bir Müslüman yapar bunu. Adı Aydın Doğan olan bir insanın kuruluşu yapar bunu. Demek ki isim önemli değil Müslüman, zihniyet önemli, zihniyet. İsminin Yahudi ismi olması mühim değil Müslüman. Kimliğinde Hristiyan yazması mühim değil Müslüman. Şu zihniyet önemli, zihniyet. Şuur, bilinç önemli Müslüman. Bir tanesinden bahsettim size ben. Bir tanesinin bir rezilliğinden bahsettim size ben. Sen şimdi al on yaşındaki çocuğunu geç onun karşısında otur izle bakalım. Yarın o çocuk karısını kimlerle düşünecek? Yarın o çocuk hırslandığı zaman, bir işi yapamadığı zaman bir işi yapmanın yolu yordamı nedir? Karımı satmaktır diyecek.
Bu öğretiliyor açıkça. Peki ne yaptık? Hiç. Ne tepki koyduk? Hiç. Halen daha televizyonumuzun baş köşesinde bir numaralı kalan olarak eğer devam ediyorsa bizden bir şey olmaz Müslüman. Biz o zaman gidip de Filistin'i anlayamayız be Müslüman. Biz Irak'ı anlayamayız be Müslüman. Biz Arakan'ı anlayamayız be Müslüman. Bizim ülkemizdeki değerler neyse, kutsal değerler neyse onlardan bizi yavaş yavaş uzaklaştırmaktır bunların misyonu. Eğer bunu yaparlarsa bizi kolay yutacaklar. Çok kolay çiğnemeden yutacaklar. Tatlı niyetine yiyecekler. Ha Müslümanlar, iş işten geçecek ama.